Herkese merhaba arkadaşlar. Yuhuu! Derken dişsiz olduğumu fark etmişsinizdir. <laughs> Arkadaşlar bu yaştan sonra da diş çıkar mı, yani düşer mi dediniz. Bakar mısın, dişsiz kaldım ya. Neyse. Bugünün konusu çok değişik arkadaşlar. Hiç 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 yemediğim, normalde günlük hayatta körilisi, tavuklusu, hepimizin bildiği marketlerde, zincir marketlerde olan e, çeşitlerini denediğimiz İNDOMIE Gurme serisi çıkmış.
İndomie.
Normalde Indomie'nin işte dediğim gibi marketlerde klasiklerini yiyorduk.
Klasik.
Körilisi, tavuklusu. Ama neler çıkmış arkadaşlar. Gurme asla denemedim. üç çeşidi var. Acı yeşil biberli, acı ve baharatlı ve soya soslu. Bu üçünü de topladım geldim. Neden? Çünkü biz noodle canavarıyız. Ben noodle'ı çok severim. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Bu acı baharatlı. Şu. Almak isteyenler için gösteriyorum. Şu.
Tamam.
Bu yeşil biberli. Acı yeşil biberli bu arada. Bu da en merak ettiğim soya soslu. Soya sosunun paketi beni kalbimden vurdu. Ama şöyle de bir yorum yapmak istiyorum. Gerçekten Indomie'nin en en başarılı paket, dış paket konusunda en en başarılı ürün serisi. İlk olarak acı baharatlıdan değil soya sosdan başlamak <laughs> istiyorum. Hemen şöyle dipten dipten karıştıralım. Bakalım tadı nasıl. Bir tane arkadaşlarım, ay sen çubuk kullanmayı bilmiyorsun, kullanma. Devam edeceğim kullanmaya. Ağır kokulara hassas olan birisi beğenmez ama ben beğendim. Doğruyu söylüyorum şu an. Ben beğendim. İlk başta böyle şey oldu. Ay bu ne derken hmm, böyle bir etki yarattı. Bir tane daha almak istiyorum şundan. Tam emin olmak için. Çoğu kişi denedi zaten. Mukbangçiler, mukbang çekenler veya test edenler. Açıkçası yaparken de ablamla birlikte e, hiçbirinin kokularından haz etmedik. Yani kokuları hepsinin çok kötüydü. E, o yüzden ilk başta söylemek istiyorum.
Ağır kokuyorlar.
Çok ağır kokuyorlar. Özellikle şu burnumu çok yaktı. Direğini burnumu. <laughs> Burada soya soslu var arkadaşlar. Soya sosluyu test ettim. Yorumladım. Bence beş üzerinden puan vereceğim. Bence beş üzerinden üç buçuk. Yani üç diyelim.
Bence üç puanı hak ediyor. Ee, soya sevenler için çok güzel bir tercih ama ağır koku sevmeyenler için de almamalarını öneririm. Yoksa beddua okuyup paketi çöpe atabilirsiniz. Şimdi ee, burada bence yeşil biberliği deneyelim. Çok merak ediyorum. Şunu şöyle alayım.
Biraz tatlımsılık da vardı soyada.
Evet, tatlı, soya zaten tatlı bir şey arkadaşlar. Yediyseniz biliyorsunuzdur.
Hafif tatlı.
Şöyle bakın arkadaşlar, paketi göstermek istiyorum. Şu paketteki rengi var ya, bakın asla aynı değil. Yani paketteki rengine kanıp almayın. Mesela soya sosluyu da yaptım, rengi aynı değil.
Telif gelir. <laughs> Fazla sallama.
Arkadaşlar çok ümitli değilim. Bu yeşil de of çok acı kokuyor. Çok da çirkinleştim kamerada. Oo derken. <laughs> Çoğu kişi kötü, çoğu kişinin kötü yorum yaptığı şeyi ben neden çok beğendim?
<laughs> Doğrudur. Ben de şu an merak ediyorum. <laughs>
Aşırı iyi bir şey değil mi?
Gerçekten mi?
Ben çok beğendim.
Bu arada bütün içinden çıkan paketi boşalttık, onu da söyleyeyim ben.
Hı hı. Hı. Normalde acı sevmem ama içinden çıkan bütün acıları boşaltmama rağmen çok beğendim. Aşırı yaktı ama çok güzel. Aşırı güzel, aşırı iyi. Ben bunu ben bunu alıp gideyim ya. Çok güzel. Ablama da uzatacağım birazdan çünkü o da orada merak ediyor.
Ben arkada acı baharatlıyı deniyorum.
Hmm. Arkadaşlar ben buna bayıldım. Ye ye yediriyor bu.
Gerçekten mi ya?
Gerçekten çok beğendim.
Bizim denemediğimiz. Annemle biz arkada diğerlerini denedik. <laughs>
Arkadaşlar çok yakıyor ama çok güzel.
Şuradan hırsızlık yapsam.
Ablama uzatayım hemen. Olmazsa geri geri verir o. Zaten ben isterim, çok beğendiğim için.
Sen de acı baharatlıyı dene.
Evet, sıra acı baharatlıya geldi. Aa, bu arada e, e, ablamın tepkisini de alalım.
Yok sen ye. Çünkü benim şu anda ağzımda acı baharatlının tadı var ya, ben bir suyla falan bekleyeceğim azıcık.
Tamam, o zaman ben de şeyi yorumlayayım. Puan vereyim yeşil baharatı. Kesinlikle beş üzerinden beş veriyorum. O kadar güzel bir noodle ki her zaman alacağım noodle'dan en başta gelecek olanlardan.
Aa, herkes, hiç kimsenin beğenmediğini bir de çok ilginç.
Gerçekten çok beğendim. Aşırı güzel. Sen beğendin mi?
Ama tam anlamadım. Acı. Sadece acı.
Hayır, gerçekten acı baharatlının peşine yediğin için öyledir.
Doğrudur. Al.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum. Şimdi acı baharatlıya geçiyoruz. Yani şuna. Kırmızı olana. Bunun içinden e, kurutulmuş soğan parçacıkları çıktı. Bir şüphelendim acaba hmm, yaptım böyle yaparken.
Güzel mi acaba?
Ama bakalım.
Hı?
Bu arada çok çabuk susuz yapın diyor üstüne. Susuz yaptık, çok çabuk dondu.
Mikrodalgada ama ben onları döndürdüm yine.
Ay çok kötü kokuyor. Soyalı daha güzel kokuyordu. Deniyoruz. Nasıldı tadı?
Acı baharatlı soyalıdan iyiydi benim damak tadıma göre. Herkesin damak tadı bir değildir. Ya ikisi arasında bir kıyas yapacak olsam ben acı baharatlıyı seçerim.
Hmm.
Hı hı. Soyalıdansa. Soyalıyı beğenmedim. Test edenlerin çoğunun soyalıyı beğenmesi de ilginç.
Evet arkadaşlar, ben şimdi üçünü kıyaslayacağım. Fakat onun için bir de soyalıyı unuttum tadını. <laughs> Yani ikisini üst üste yediğim için bir tane daha alacağım şundan.
Tatlıydı ya hafif. Tatlımsı. Acı baharatlıyı çok mu acı geldi sana? Pek yemedin. Bir daha ye istersen.
Doğru. Benim bence favorimi siz şu an aklınızdan buldunuz.
Dipten al istersen.
Tam anlayamadım zaten bunun tadını.
Aslında çok aromatikler de işte dediğin gibi hepsi acı olduğu için şey şu ikisi acı olduğu için.
Tamam arkadaşlar, ben belirledim şu an. Beğendiğimi, en beğendiğimi e, yiyeceğim.
Bu arada e, soyalıya beş üzerinden üç vermiştin.
Yeşile beş üzerinden beş vermiştim. Kırmızıya da beş üzerinden e, dört veriyorum. Şöyle sıralıyorum fakat puanlarımın fazla olmasına rağmen. Birinci sırada tabii ben şunu alıp kaçabilirim. Çok beğendim. Aşırı güzel. Hiç kimse beğenmemişti. Benim damak tadıma çok çok beğendim. Bunu ilk beğendiğim, bunu alıp kaçabilirim buradan.
Ama sen şey köz tadını da seviyorsun. Barbekü falan mangal seviyorsun ya.
Evet, evet. Ondan. Ve bana köz tadındaki biber böyle damağınıza çok iyi geliyor. Ben çok beğendim. E, ikinci sıradaki e, yani kırmızı biberle soyayı ayıramıyorum. İkisi de çok güzel ama eşitler. Bu e, yeşil onlardan aşırı aşırı güzel. O yüzden birinci onu seçtim. Fakat şu soyayla acılıyı ayıramıyorum <laughs> gerçekten. Demin de gördüğünüz tattım. Ama ikisi de bence eşit. E, yeşil biber onlardan daha daha güzel.
Ee, yani emin değilim bu mu bu mu. Yani şimdi belirlemem lazım sizin için. Puana sokmam lazım. Ben ee, acı biberli, acı baharatlı diyorum. Yeşil, bir dakika, acı yeşil biberli. Birinci acı yeşil biberli en beğendiğim. İkincisi acı baharatlı. Üçüncüsü soyalı arkadaşlar. Ee, daha önce de dediğim gibi yememiştim sizin için yorumlamak için. Bu arada şunlar ikiye ayrılsın, şu bana gelsin.
Devam et yemeğe. Bir de şey söyle. E, ne denir? Önyargı çok tuhaf bir şey ya.
Evet, ön yargı çok tuhaf bir şey. Yaparken, alırken şey dedim ya geri mi?
Alırken ne dedin?
Hatta annem dedi ki geri mi götürsen? İyi ki götürmemişim. Çok arada kaldım. Geri mi götürsem hani sadece soyalı ile acı biberli, iyi ki götürmemişim. En hayatımda en çok beğendiğim, en ay konuşamadım. Ee, dişsiz F diye konuşamadım. <laughs> Ee, hayatımda yediğim en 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 iyi damakta tat bırakan noodle diyebilirim. Ben çok beğendim.
Hazırlardan ama değil mi? Evde yaptığın arasından iyi.
Hı hı. Hı hı.
Güya şey diyordun. Kesin ben en çok soyalıyı beğeneceğim.
Hı hı. Önyargı gerçekten çok kötü bir şey.
Acı baharatlıyı bana verebilirsin. Ondan ben devam edebilirim. Burada bekliyorum.
Hı hı. Hı. Benim uzatmama gerek kalmadı. Ablacığım şuna biraz su doldurabilirsen çok iyi olur. Çok acı ama çok beğendim.
Yandın mı? Sen soyalıyla bunu neden birbirine benzettin biliyor musun?
Çünkü soyanın içinden bir sos çıktı ve ondan da aynı onun gibi bir sos çıktı. Hatta karıştırıyordum bir an.
Bunun içinde de soya var çünkü. Bunda da soya çıktı. Acı baharatlının içinde de soya çıktı.
Çok güzel kokuyor. Hı. Bu arada arkadaşlar anneme de bırakacağım. O da denesin. Oradan yok yok yapıyor ama bence o da denemeli. Ben buradan soyalıdan devam ediyorum. Soyanın tadı biraz tatlıydı arkadaşlar. Detaylı incelemeye girersek. Biliyorsunuz zaten soya tatlı bir şey. Ama kokusu çok rahatsız edici. Annem noodle'ın ırz düşmanı arkadaşlar. Noodle'dan nefret ediyor.
Noodle'dan nefret etmiyor. Sadece
Haz etmiyor. Normal makarnayı tercih ediyor. Yani bunu aldığımda gereksiz olduğunu söylüyor. Boşa para diyor. İçinden de gram gram çıkıyor diyor. Doymuyorsunuz diyor.
doğru ama.
Doğru anne. Anne işte.
İki paket birden pişiriyoruz mesela tek kişi yaptığımızda.
Ama kesinlikle bakın.
Boyutları biraz daha büyütebilirler.
Bunlardan ikisinin galiba jumbo boyunu yapmışlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kesinlikle Indomie'nin en en iyi paketlenmesinin yaptığı e, serisi olduğunu düşünüyorum.
En iyi ambalaj çalışması diyelim.
Gurme serisi. Evet, en iyi ambalaj e, çalışması.
Renkli renkli.
Mesela e, öbür paketlerinde e, pastel renkler kullanırken bunlar da daha çok gündelik hayatta kullanılan e, ana renkleri kullanmışlar. Çok güzel olmuş. Ben buradan soyalıdan devam ediyorum. Ablam orada acılı yediği için.
Şeye takıldı kafam şimdi. Ambalaj gösterdiğimiz için kesin yorumları kapatabilirler. Reklam ya.
Hmm. YouTube'dan o kadar bildirim aldık maşallah. Nazar değmesin. Bence kapatmayacak. <laughs>
İnşallah.
Arkadaşlar YouTube'dan sürekli bildirim geliyor. Nasılsınız EYLÜLCE şeyler?
Tebrikler EYLÜLCE şeyler.
Hı hı. Bu arada yedikçe hepsi yediriyor.
Acı baharatlı güzel. Benim favorim acı.
Acı baharatlıyı ablam bitirdi zaten. Anneme bırakmasam onu da yiyeceğim.
Ben soğanı çok sevdiğimden mi nedir? Karamelize soğan falan.
Arkadaşlar bakar mısınız bak.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle bir giriş yapsaydım keşke.
Ben yedim. <laughs>
Konnichiwa, konnichiwa, konnichiwa. Ama dişsiz Feri olarak bunu yapamazdım. Ya gerçekten adım evde dişsiz e, tırreye çıktı. Bunu da söyledim yani, utanmıyorum çünkü siz benim ailemsiniz.
Gel su.
Dişsiz tırreye çıktı evde adım. Ablam bir gün bana dedi ki e, komedisine, hani komikliğine, T-Rex seni dedi, tamam mı? Annem öğrendi, T-Rex de diyemiyor. T-Rex, T-Rex, T-Rex. Öyle şeyler diyor. Gerçekten çok komimize, komimize gidiyor.
Senin yaşlarındaki çocukların köpek dişleri düşer, yerine sağlamı çıkar.
Bak e, daha videomun dakikası dolmadı. Yemeğe devam etmek istiyorum. Bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın.
Ya da bu seriden denedi, denediyseniz hangisi sizin favoriniz?
Hı hı.
Onu yazın bence.
Hangisi sizin favoriniz? En kötü, en beğendiğiniz hangisi? En kötü, en kötü, en beğenmediğiniz hangisi?
Aldım, çok pişman oldum. Çok kötü yiyemedim dediğiniz var. Mesela benim şimdi markasını vermeyeyim. Bir kere almıştık, sen içinden böyle havuçla falan parçacıkları çıkmıştı. Marka söylemeyelim. Onun kokusunu hatırlıyor musun? İçin sebze parçacıklı çıkmıştı.
Evet, evet, evet.
Onu yiyemedik biz. Onu çöpe döktük. Evet. Ama şunu da belirtmek lazım ki bu noodle, paketli noodle'ların içerisindeki en iyisi de İNDOMIE değil mi?
Hmm.
İNDOMIE.
İNDOMIE ve
İNDOMIE üç dakika. <laughs>
bir şey söylemek istiyorum.
Ha.
Ay. Arkadaşlar o da bizim aldığımız o beğenmediğimiz şey, yani çöpe döktük, çok kötüydü.
Çöpe döktük yani.
Yani siz anladınız bence. Başka hangi noodle markası var diyeceksiniz ama.
Bunu anneme bıraktım arkadaşlar. Şöyle kaldı. Yiyeceksin. Hiç oradan yapma. Anneme de denerttireceğim. Evet arkadaşlar, şu kaseyi de alayım. Ablamın yediği. Şöyle koyayım. Şöyle göstereyim. Şundan azıcık.
Senin favorin yeşil acı biberli.
Benim favorim kesinlikle yeşil.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesin. <laughs> Annem artık dayanamadı.
Yeni dişi, yeni dişi çıkana kadar bütün videolar.
Kesinlikle yeşil.
<laughs>
<laughs> Anneme bakın. Annemin gülüşünü duymak isterseniz şuralarda. Kesinlikle yeşil. Böyle bütün videolarında artık dişsiz fare olarak beni görmeye hazır olun.
Yeter yeter. Adı Fahriye olanlar artık şey yaptı ya.
<laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Sen bu Fahriye, sen bu videoyu izliyorsan sakın üstüne alınma, kendim için diyorum. Evet arkadaşlar, bugün bakın şöyle önüne de koyayım.
Yeter, gösterme artık, yeter. Bak reklam şey içerecek, yorumlarımızı kapatacaklar.
Kapatmasın. Şurada soyalı var arkadaşlar. Burada da acı biberli var. Bunları yedim bugün. Yorumladım. Daha önceden hiç yememiştim dediğim gibi. Ee, sizin için denedim, test ettim, yorumladım, puan verdim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, e, beğenmeyi videomu ve lütfen uyuz olanlar için diyorum dislike'a basın, o da destek oluyor.
Videosu.
Ee, ondan sonra yorum yapmayı, kötü yorum yapmayı çok hoşuma gidiyor. Onlarla da bir video çekeceğim. Kötü yorum yapın hemen. Yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere Noodle canavarları.